Gözyaşlarına boğuldu. Baba Mehmet'in, Şükür Türkan kaybolduktan bir sene sonra kızı adına sosyal medya hesabı açıp, yeğeninin fotoğrafını kızı gibi paylaştığı ortaya çıktı. Baba Mustafa bu paylaşımları yaptığını inkar ederken, anne Fatma kocasının yapmış olabileceğini söyledi. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye verdiği röportajda ablası Şükür Türkan'ı hastaneye babasının götürdüğünü söyleyen Tahsin, babasıyla daha sonra yaptığı telefon konuşmasında, annem söyletti dese de, babası Mustafa'nın tehditlerinden korktuğu için mi bunu söylediği ihtimali akılları karıştırmıştı. Yayına bağlanmayı önce kabul eden Tahsin, ardından vazgeçti ama sonunda gerçekleri anlatmaya karar vererek canlı yayına bağlandı. Babasının tehditleri yüzünden annem söyletti dediğini itiraf eden Tahsin, Mustafa'nın kaybolduğu gece Şükür Türkan'ı hastaneye götürdüğünü doğruladı. Gece, babasının bağırmasıyla uyandığını ama bir şey anlamadığını söyleyen Tahsin, ablamı en son babam gördü, dedi. Televizyon ekranları Gündüz Kuşağı programında yine şok eden bir konu işlendi. on beş yaşındayken hamile kalan Şükür Türkan, babasıyla gittikten sonra bir daha dönemedi. Anne on yıl sonra kayıp başvuru yaparken canlı yayında eşinin kızını taciz ettiğini, hamile bıraktığını iddia etti. Baba Mustafa Erdem tutuklandı. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçme programında şok anlar yaşandı. on beş yaşındaki Şükür Türkan on yıl önce babası ile birlikte evden çıkıp bir daha geri dönemedi. on beş yaşında hamile kalan Şükür Türkan için anne olaydan on yıl sonra kayıp başvurusu yaptı. Canlı yayında korkunç iddialarda bulunan anne Fatma Erdem, kızını babasının taciz ettiğini, hamile bıraktığını ve ardından öldürdüğünü ileri sürdü. Yayında çelişkili yanıtlar veren baba Mustafa Erdem iddiaları reddederek Fatma Erdem'i suçladı. Isparta İl Jandarma Komutanlığı ve Şarkikaraağaç Cumhuriyet Başsavcılığı da Şükür Türkan cinayetiyle ilgili yürütülen soruşturma kapsamında yayınlar devam ederken düğmeye bastı. Baba Mustafa Erdem, Çarıksaraylar kasabasındaki evinde, anne Fatma Erdem ise İstanbul'da kaldığı otelde sabaha karşı gözaltına alındı. Fatma Erdem kızını babasının öldürdüğünü söylerken, baba Mustafa Erdem suçlamaları reddetti ve son gülen iyi güler dedi. Saatler süren savcılık sorgusunun ardından anne Fatma Erdem serbest bırakıldı. Baba Mustafa Erdem ise on beş yaşındaki kızı Şükür Türkan Erdem'i öldürme suçundan tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmenin sekiz yüz seksen birinci bölümünde Şükür Türkan dosyasında, dosya savcısının talimatıyla yapılan şafak operasyonuyla baba Mustafa Erdem vasat ekipleri tarafından gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan Mustafa'nın tutuklama talebiyle sevk edilmesine karar verilmişti. Mustafa ile ilgili önce serbest bırakılmasına karar verildi. Savcılık karara itiraz etti. Ardından beklenen haber geldi. Mustafa tutuklandı ve cezaevine gönderildi.